Merhaba herkese. Ben e, Armenia diye bir yere geldim. Buradan da Salento diye bir yere gideceğim. Burada dünyanın en yüksekteki olan palmiye ağaçları var. Şu anda sabah saat beş buçuk falan. Otobüsten daha yeni indim. Bavul bekliyorum şöyle. Burada dört günlük bir trekking yolu var. İstersen oraya da yürüyebilirsin ama benim Salkantay'dan kalan hala dizimde bir problem var. O yüzden çok yürümeyi düşünmüyorum. Sadece palmiye ağaçlarını göreceğim. Daha sonra da Cali'ye geçmeyi düşünüyorum. Salento'ya geldim. beş dakika beş dakikayla otobüsü kaçırmışım. yedi, sabah saat yedideymiş. yediyi beş geçe geldik. Bir dahaki otobüs dokuzda. Gidiş dört, geri geliş dörtten sekiz soles yapıyor. Jeeplerle gidiyorsun. Bence gayet uygun. Oraya giriş ne kadar ama onu bilmiyorum. on sol falan vardır herhalde. Milli park olduğu için. Böyle ufak bir kasaba, iki katlı evler, bir katlı evler, rengarenk. Ama tabii çok erken olduğu için hiçbir yer açık değil. Salento'nun kuş bakışı görüntüsü böyle. Biraz da merdiven çıkınca böyle bir manzara geliyorsun. Yeşilliklerin içinde, ormanın içinde ufacık bir kasaba. Çok güzel bir yer. Şöyle. Jeep'in arkasına gidiyoruz. Yer yok. Şöyle. Bir yirmi beş dakika. Bir on beş kilometre falan böyle devam ediyoruz. Yeşilliklerin içinde. Dünyanın en yüksekte bulunan palmiye ağaçları gözüktü. Ses geliyor mu bilmiyorum ama rüzgar sesinden dolayı. Giriş için beş soles verdik.
Gerçekten bir doğa harikası. Mükemmel bir yer. Tepeler komple palmiye ağacı. Tepelerde falan komple palmiye var. En yukarılarda. Videoda gözüküyor mu bilmiyorum ama sanki birisi bilinçli olarak dikmiş. Belirli aralıklarla. Ama doğal olduğunu söylüyorlar. Çok güzel bir manzara noktası. Hava kapanıyor yalnız. Buranın böyle bir balığı varmış. Turuşa fiyot ya. Turuşa balığı. Bunu yağda kızartıyorlar. Şu on dört soles. Yağmur bulutları geliyor.
Sí, porque Rosa va a ir a- también a la fiesta.
Dönüş yolu da biraz pis. Çünkü at yoluyla dönüş yolu aynı.